Merhabalar. Hızlı kar ve nakit yaratan stratejileri paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki nakit kral, işletmenin can suyu ve büyümesi için de oldukça değerli ve önemli. İlk üç stratejiyi bir önceki videomda paylaşmıştım. Şimdi bundan sonra da önemli olan diğer üç stratejiyi paylaşacağım. Dördüncü strateji karlı ürün ve hizmetlere öncelik vermek. Bunun için sattığınız ürün ve hizmetlerin karlılık oranlarını biliyor olmanız lazım ki bunları satış planınızın içerisinde öncelikli olarak koyun. Çoğu işletme sahibinin sattığı ürün ve hizmet başına karlılığı tam olarak bilmediğini biliyoruz çünkü. Dördüncüsü bu. Beşincisi satış süreciniz ve takip süreciniz. Satış sürecinin yazılı hale gelmesi ve müşteriyi takip adımlarının belirlenmesi de oldukça değerli ve önemli. Çünkü şunu biliyoruz, satıcıların, satış ekiplerinin sadece %10'u 3 kere müşteriye dokunuyor tekliften sonra. Fakat satışların %80'i 5 ile 12 dokunuş, yani follow-up dediğimiz takiple gerçekleşiyor. Dolayısıyla sisteminizi buna göre kurgulamanız ve bu kontrol adımlarının, takip adımlarının yapılıp yapılmadığına emin olmanız da nakit ve karlılık için oldukça değerli ve önemli hale geliyor. Peki altıncısı ne? Altıncısı ise sizin zaman yönetiminiz. Gerçekten yapmamanız gereken işleri yapmamanız ve ekibinizdeki uygun bir kişiye delege etmeniz. Bunun için kişisel bir asistan öncelikle işe yarayabilir. Bir takım operasyonel, işte faturalama gibi işleri yapmamanız için banka işlemleri olabilir. Sizin vaktinizin büyük bir kısmını şirkete nakit ve kar getirecek işlere odaklanmanız gerekmekte. Bu da 6. strateji. Hadi özetleyelim. Hızlı sonuç veren nakit stratejileri ve kar stratejileri neler? Birincisi brüt kar marjı ve net kar marjınızı çok iyi bilmeniz. Üzerine kar koymayla şirketin kar marjının arasındaki farkı hesaplamanız ve bunun farkında olmanız. İkincisi ne dedik? İndirim yok. İndirim direkt kar marjını etkileyen konulardan bir tanesi. Hatta %5, %10 oranlarında zam yapmak konusunda da cesur olmanız. Üçüncüsü sabit giderleriniz ve satılan malın ya da hizmetin maliyetini kontrol altına almanız.
Ve bunları nasıl azaltabiliriz, nasıl daha verimli hale getirebiliriz'e odaklanmanız. Dördüncü konu karlı ürün ve hizmetlere öncelik vermeniz satış anlamında. Beşinci konu satış sürecinizi ve takip sürecinizi yazılı hale getirmeniz ve bunu kontrol altına almanız. Altıncısı ise yapmamanız gereken işleri, operasyonel işleri bir asistana ya da departmanınızdaki uygun kişilere devretmeniz ve sizin şirkete nakit ve gelir getirecek işlere odaklanmanız. Peki bunları nasıl yapacaksınız? Nasıl hayata geçireceksiniz? İşletmeniz için öncelikler hangileri? Nasıl kurgulayacaksınız konusunda bana her zaman ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımın adresini de görüyorsunuz ekranda. YouTube kanalında her hafta bir paylaşım yapıyorum. Bu paylaşımları izleyerek de aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Hoşça kalın.